Söyle.
Altı ok. Ben bir Türk'üm, soyum ırkım uludur. Göksüm millet sevgisiyle doludur. Tuttuğum yol Atatürk'ün yoludur. Hep o yoldan yürümektir dileğim. Yıkılmıştır hanedarlar otağı. Biz seçeriz bize baş olanı. Mukaddestir Cumhuriyet ocağı. Ona biri yan baksın da göreyim. Halk içinden çıktım, halka kulum ben. Halkı üstün tutmaktayım her şeyden. Bir kafayım onun için erhan düşünen. Halk içindir, halka çarpar yüreğim. Dil de birdir, dilek de bir, hep Türkler. Bu ülkede birleşene Türk derler. Millet aşkı kalbimizde yer eder. Tek değilim, koskoca bir kütleyim. Türk devleti doğdu Türk milletinden. Varlığımız hep onun kudretinden. Odur bize hayat veren, şan veren. Ben de ona her şeyimi vereyim. Dinle devlet ayrı şeydir, birleşmez. Din bir duygudur, ona kimse ilişmez. Bu dünyadaki işlere din karışmaz. Laikliği ben böylece bilirim. Eskiligi yıktık, oldu bu işler. Geçtikleri yerde kalsın geçmişler. Bize bundan inkılapçı demişler. Yıkılmadan yapılmıyor, neyleyeyim? Böyle doğdum, cumhuriyetçiyim ben. Hem halkçıyım hem milletçiyim ben. İnkılapçı layık devletçiyim ben. Her birini bir okla göstereyim mi? Bu altı ok Kemalizmin özüdür. Altısı da Atatürk'ün sözüdür.